Bay Tahmin TV'den herkese merhaba. Ben editör Bay Jokerr. Bay Tahmin TV kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir. Bence ideal bir hafta sonu geçirdik. Pazartesi daha sonuçlanmadı. Yani pazartesi akşamı çekiyorum. Pazartesinin de iyi geçeceğini umut ediyorum. Telegram'da neler yaptığımıza bakalım isterseniz maçlara geçmeden önce. Pazar günü <clears throat> ücretsiz Telegram kanalımızda önermiş olduğumuz 3 tane karşılaşma var. Anderlecht kazanır, Braga kazanır, Flamengo kazanır karşılaşmaları ve sonucu hep birlikte görelim. Anderlecht 4-0 gibi net bir skorla kazanmayı bildi. Braga'da 2-0'dan 2-1'e geldi. Flamengo'da 3-1 net bir galibiyet aldı. Onun akabinde kendi oran analiz çalışmalarımız çok başarılı şekilde ilerliyor. Eyüp'ün ilk yarı golü olsun, Fener'in olsun. United Chelsea biraz fantastik bir deneme olmuştu. Yani genel itibariyle maçın KG'sini biliyorduk ama ilk yarıdan öyle takip amaçlı bir kayıt olmuştu. Roma'nın ilk yarı gol atarı, <clears throat> Marsilya'nın ilk yarı gol atarı başarılı şekilde bir çalışmamız oldu efendim. KG var çalışmamızda da Fenerbahçe'nin karşı gol varı, dediğim gibi United'ın gol varı, Roma'nın gol varı, Marsilya'nın varı, Real Betis'in varı başarılı olmuştur efendim. Bu da şöyle size göstereyim. Bugün işte Telegram'da paylaştığımız kesitler efendim. Bugün biraz fantastike kaçtık. Tabii ki de ideal kuponu, skor beklentimiz, her şeyimiz var. Evet, buraya kadar dinlediyseniz kanalımıza abone olup bildirim zillerini açarsanız sonraki içeriklerimizden de faydalanabilirsiniz. Bugün yarın Spor Toto videosu da gelecek efendim. Sizin de kupon önerileri ve diğer maçlarla hakkında tahminleriniz varsa yorumlar kısmında belirtirsiniz. 2.04'lük gibi bir kupon çıkardım. Onun haricinde Telegram'a da böyle oyuncu bahisleriyle daha rahat bu karşılaşmaları geçirip kazanabileceğimizi düşünüyorum. Öyle bir bahis şekli Telegram'ı düşünüyorum. YouTube'a da bu şekilde Borussia Dortmund Stuttgart'ın, yani Dortmund kendi evinde çok süper bir top oynuyor. Stuttgart'a da atacaktır. Rezbi karşısında da kazandılar, moral buldular. Yani içeride Dortmund'dan yana sıkıntı yok ama Dortmund deplasmanında sıkıntı var. Stuttgart'da bir gol atarsa ben 3 gol Dortmund'un rahat bir şekilde bulabileceğini düşünüyorum. 1.44 oran bize yeterli, alıyoruz, çıkıyoruz. Sporting Manchester City karşılaşmasının da ben karşı gollerle 2.5 üste gideceğini düşünüyorum. Tabii ki de biz direkt 2.5 üste aldık. Lisbon bir gol atarsa maç rahat şekilde 2.5 üste gider ama City tek başına da yapar mı? Yapar. Yani şöyle söyleyeyim.
Portekiz Ligi biraz yumuşak kalabilir. Sadece Sporting'in golcüsü biraz korkutucu. Yani tam bir canavar aslında. Ondan da goller bekliyoruz. Gol atması da bizim için yeterli olacak. City'yi anlatmaya gerek yok zaten. Tam bir takım. Onlar da ligde yenilgiye uğradılar. Belki de bu maçı bilmiyorum ne kadar düşündüklerini ama beklemedik. Bir mağlubiyet aldılar. Burada çıkış yapmasını bekliyoruz. Karşılaşmanın 2.5 üstünü 1.42 orandan düşünüyoruz efendim. Umarım kuponumuz başarılı olur. Sizlere yardım etmek için elimden geleni her şeyini yapmaya çalışacağım. Yapmaya da devam edeceğim. Ama şöyle Telegram'dan bazı mesajlar alalım. Çok borcum var olanları genelde kayda almıyorum ki bizim de yapacak bir şeyimiz yok. Yani sizin de şu bilinçte olmanız gerektiğini düşünenlerdenim. İddia ile borç kapatılmaz. Bunu unutmayın. Bir gün alırsınız, iki gün alırsınız, üçüncü gün patlama olasılığınız var. Kasa yönetimini ben size ücretsiz bir şekilde yapamam. VIP gruplarım var. Orada standart bir şekilde aylık kazançlar sağlamaya çalışıyoruz. Ama onun haricinde benim ücretsiz Telegram attığım çalışmalar oluyor. Oradan isterseniz değerlendirirsiniz, istemezseniz değerlendirmezsiniz. Tabii ki de siz bilirsiniz ama orada herhangi bir kasa yönetimi yok. Yani bir mesuliyet kabul etmiyorum. Bunu Telegram'da da dile getirdim bugün. Yani hiçbir destek yokken destek beklemeniz de çok saçma oluyor. Yani yazan arkadaşlar için söylüyorum. Kimse üstüne alınmasın. Adam destek bekliyor. Telegram'da emeğe saygı olarak bir like, bir beğeni, bir kalp emojisi falan bekliyoruz. Hani insan yaptığı işte tabii ki de bazen değer görmek istiyor ama onu bile yapmıyorlar. Yani YouTube'da herhangi bir beğenisi, yorumu yok. Ama ben sana borçlarını kapatmamı bekliyorsun. Çok saçma bir düşünce. Bu düşünce arkadaşlar hayatında başarılar diliyorum. Kafanızı da şişirdiysem kusura bakmayın. Bunu da söylemeden geçemeyecektim. Bir sonraki videolarda tabii ki de böyle şeylerden bahsetmeyeceğimizin söyleyelim buradan. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım her şey yazdığımız gibi olur. Bye bye amigos.